Ben Amerika'da tırcı olacağım.
Kendi alanlarında uzman olmalarına rağmen gene iş bulamadılar. Çünkü AKP'li değiller.
Maalesef Araplaştırılmış bir toplum haline getirdiler ülkemizi.
OTÜ'ye çok selam söyleyin.
İşsizlik oranları azalmadı, daha da yükseldi yani. Şu an kendi mesleğim var, kuaförüm ama mesleğimi yapamıyorum. Aynı zamanda okuyorum, üniversite öğrencisiyim.
Maaş yetmiyor, öyle söyleyeyim sana. Geçinemiyoruz ya.
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani mümkün değil ki. Daha çok artıyor hatta. İşten çıkarılanlar da var çevremizde. Hala iş bulamayanlar da var. Azalması mümkün değil.
Merhabalar, ben Demokrat Gündem Gazetesi'nden Derya Çelik. TÜİK son işsizlik rakamlarını açıkladı. İzmir'de bu işsizlik oranlarının en yüksek olan şehirlerden biri. Peki İzmirliler bu konu hakkında ne düşünüyor? Gelin hep beraber öğrenelim. Türkiye'de işsizliğin azaldığı konusunda veriler var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye hakkında bir şey bilemem çünkü biz yurt dışından geliyoruz ama yurt dışı için, yani Almanya için bir şey söyleyebilirim. İşsiz olanlar için yardım var ama herkese yardım etmiyorlar. Aylıklara bağlı oluyor ama yardım ediyorlar.
Ne kadarlık bir yardım bu?
Yani farklı, mesela bizim kaldığımız bayan yerinde %65 yardım ediyorlar. Yani aylığının %65'ini veriyorlar.
Peki Türkiye'de yakınlarınız var mı?
Yakınlarım, teyzelerim, herkes burada anne tarafından.
Onların maaşları hakkında, onların geçimleri hakkında bir şey biliyor musunuz?
Yani onlar genelde geçimler yani çok pahalı diyorlar ve haklı veriyorum. Gerçekten Türkiye çok pahalı olmuş. Çok bizim euromuz bile yani zor değil ama zorlanıyoruz yani rahat rahat alışveriş artık öyle yok. Öyle yapamıyoruz. Biz de düşüne düşüne alışveriş yapıyoruz. <laughs>
Peki tanıdıklarınız arasında böyle genç olan, işsiz olan var mı?
Yani bizim tanıdıklarımızda şu an yok.
Genel olarak yaşlılar yani emekli maaşlarıyla falan geçinebiliyorlar mı?
Çok zor. Çok zor.
Tamamdır, çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
İşsizlik oranları azaldı diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru kardeşim. Vallahi çalışamıyoruz. İşsiz kalmışız. Maaş yetmiyor. Öyle söyleyeyim sana. Geçinemiyoruz ya. Evleneceğiz, evlenemiyoruz. Para yok. Nasıl yapacağız?
İşsizlik oranlarında azalma oldu diyorlar. Yani şu an işsiz olan kişilerin sayısında bir azalma olduğunu söylüyorlar.
Doğru.
Azalma olduğunu mu söylüyorsunuz işsiz olanların sayısında?
Yanlış. Yalan söylüyorlar.
İşsizlik oranları düştü diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepsi yalancı bunların. Hepsi yalancı.
Nasıl yalancı? Ne konuda?
Yalan söylüyorlar. İnanıyor musunuz? Siz inanıyor musunuz?
Siz inanmıyor musunuz?
Hayır, hiçbirine inanmıyorum. Türkiye'de hiçbir gerçek yok.
Peki neden inanmıyorsunuz bu verilere?
Çünkü beni inandırabilecek hiçbir şeyi söylemiyorlardı onun için. Aptal bir adama benziyor muyum? Değil. Ama onlar bizden aptal ama bizi yönetiyorlar. Teşekkür ediyorum.
Çocuğunuz falan işsiz.
Var, çocuğum var.
Kaç yıldır işsiz?
Çocuğum işsiz değil, hala okumak için çaba sarf ediyor ama yurt dışına gitmeye düşünüyor.
Peki tanıdıklarınızdan işsiz var mı?
Ben de onu oraya götürmeye düşünüyorum. Efendim?
Tanıdıklarınızdan işsiz var mı?
Ha, varmaz mı? Yeğenlerimin hepsi işsiz.
Kaç senedir işsizler? Üniversite mezunu mu?
Üçer yıldır işsizler.
3'er yıldır işsizler.
Üçer yıldır. Çünkü AKP'li değiller. AKP'li olsalar da kesin çıkarlardı, işli olurlardı.
Peki kendi alanları neydi ki iş bulamadılar?
Kendi alanlarında uzman olmalarına rağmen gene iş bulamadılar. Çünkü AKP'li değiller.
Yani
Ya eğer AKP'li olsalardı olurlardı.
kayırma olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ne olur?
Tabii ki 22 senedir böyle ta Kenan Evren'den beri solcuların hiçbir zaman hiçbir yere gelme şansları yoktur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Türkiye'de işsizlik oranları azaldı diyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya işsizlikten ziyade vatandaşlarımız çalışmayı istemiyor artık. Maalesef Araplaştırılmış bir toplum haline getirdiler ülkemizi. Çok Türk öğün çalış toplumundan tembel bir topluma doğru gidiyoruz. Ya bugün çok iş de versek, şey de yapsak beğenmiyorlar, o ayrı bir şey. O konuda haklılar. Ben üniversite mezunum, kalkıp ben burada Burger King'de paspas atamam yani, kusura bakmayın. Ben boşuna okumadım yani.
Şey var yani bu maaşları yeterli gelmediğinden, geçinemediklerinden o işleri beğenmiyor olabilirler mi?
Şimdi pastayı halkın her bir ferdine eşit bir şekilde dağıtsak aslında siz bana bunu değil de siz bana neyi uzatırdınız biliyor musun? Hangi ülkeyi gezmek istiyorsun ya da ülke için hedeflerin bilimsel olarak nedir diye sorsaydım ben o konuda cevap verirdim. Maalesef biz bunları konuşuyoruz. İşsizlik tabii ki var. Hayat pahalılığı çok yüksek. Ekonomi şartlar insanları zorlaştırıyor ve gitgide ahlaksızlığa çökertiyor.
İşsizlik oranlarında azalma var diyorlar.
Azalma. Kim diyor onu?
TÜİK.
TÜİK. O TÜİK'e çok selam söyleyin. Asgari ücret artışında, memur artışı, işte ne bileyim yani işçi artışında, SSK'larda falan hani böyle hep aşağı aşağı gösteriyor ya. Hani her şey böyle yukarı çıktı, kiralar falan yukarı çıktı ya. Şimdi bak ben 58 yaşındayım. İş görüşmesinden geliyorum. 7,5 lira emekli maaşı alıyorum. 5 lira kira veriyorum. O bir zahmet TÜİK gelsin benim ödemelerimi bir yapsın maaş aldığım gün. Ondan sonra konuşalım kendisiyle, o beyefendilerle. Geriye 2,5 milyon kalıyor. Şimdi ben bunu elektrik, su, telefon, doğalgaz, ben kuru ekmek de mi yemeyeceğim? Hani etten falan vazgeçtik yani. Böyle pahalı şeylerden bak şuraya örnek vereyim. Bir top dondurma 20 lira. Bir top dondurma 20 lira. Bir su 5 lira, 7,5 lira. Hani çok susayıp da su alayım desen. Bir gevrek 10 lira. Yani bir peynirin, ya en ucuz peynirin kilosu 200 lira. Hani şu 150 lira da çökelek mökelek diyelim.
Şimdi işsizlik azalmış mı? Ben 58 yaşındayım, bak iş arıyorum. Gençlerimiz üniversiteyi bitirmiş ya da liseyi bitirmiş, iş arıyor. Asgari ücret arttığı zaman işten çıkarılan işçiler iş arıyor.
Merhabalar, işsizlik oranları azaldı diyorlar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Valla şimdi üniversite mezunları görüyorsunuz abla işsiz. Yani en iyisi ben şu an mesela lise öğrencisiyim abla. Anadolu okusam ben de işsiz kalacağım için ben mesleğe başvurdum. Yani aslında daha iyi oluyor yani. Şimdi mesleğine göre değişiyor bence yani o da.
Peki sen ne okuyorsun meslek lisesinde şu an?
Elektrik, elektronik.
Yapabileceğini düşünüyor musun?
Tabii. İnanmazsam girmezdim çünkü ona yönelgem var abla, ilgi alanım yani. İlgimin alanında olduğu için ben de girme kararı aldım.
Ben Amerika'da tırcı olacağım.
İşsizlik oranları azaldı diyorlar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İşsizlik oranları azalmadı, daha da yükseldi yani. Şu an kendi mesleğim var, kuaförüm ama mesleğimi yapamıyorum. Aynı zamanda okuyorum, üniversite öğrencisiyim ama hiçbir yerde iş bulamıyorum. Yani uzun zamandır bulamıyorum. Yaklaşık 3-4 aydır evde yatıyorum. Hiçbir şey yok, hiçbir mesela bir yere gideyim, gezeyim, yani en az cebinde ₺500 para olacak, öyle gideceksin. Yani
Nerede okuyorsun şu an? Bölümün kuaförlükle ilgili mi yoksa farklı bir şeyle mi ilgili?
kuaförlükle ilgili Aydın Üniversitesi'nde okuyorum.
Peki okuduğun bölümden mezun olduğunda iş bulamayacağın hakkında mı endişelerin var yoksa iş yeri açmak gibi bir endişen mi var?
Şu anda aslında iş yeri açma endişem var. Şu an zaten işsizim, bulamıyorum. Yani aslında mesleğim çok iyi, mesleğim çok güzel ama şu an hiçbir yerde eleman aramıyorlar. Hep manikür, pedikür o tarzlarda yani saç, makyaj bu tarzlar artık burada şey görünmüyor yani güzel görünmüyor. Yurt dışına artık yani gitmek istiyorum. <chuckles> Orada daha çok görünüyor el emeğim.
Merhabalar, işsizlik oranları azaldı diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani mümkün değil ki. Daha çok artıyor hatta. İşten çıkarılanlar da var çevremizde. Hâlâ iş bulamayanlar da var. Azalması mümkün değil. Yani
Peki sizin işiniz var mı? Ailenizdeki kişilerin işi var mı?
benim işim yok ama ben emekliyim. Fakat emeklilik şartlarını da biliyorsunuz, geçinmek zor. Çevremde müthiş derecede işsiz var. Lise mezunları artık zaten üniversiteye gitmeyi düşünmüyorlar. Üniversiteden sonra işsizlik oranı daha da artıyor diye. Boşu boşuna zaman kaybı, para kaybı olduğunu düşünmeye başladı çocuklar. İnanılmaz derecede çok, yani çalışan da yetişemiyor, çalışmayan da yetişemiyor ama iş de zaten bulamıyorlar.
Peki siz iş arıyor musunuz? Emekliyim dediniz, işsizim dediniz.
Ben çalışırsam emekli maaşım kesileceği için ben çalışmayı düşünmüyorum ama Gençler bizim için artık belki biraz daha hayata alışmış olmak var. Hani Türkiye şartlarına biz biraz daha alışkınız ama gençler hem daha çok istiyorlar, daha çok şey istiyorlar hem de çalışamıyorlar. Yani benim çevremdeki bütün gençler yurt dışına gitmenin planlarını yapıyor. Yani nasıl gidebiliriz yurt dışına? Türkiye'de olmuyor. İş de bulamıyoruz, okuyamıyoruz, çalışamıyoruz. Nasıl yani kendilerini kendi ülkemiz dışında ikinci sınıf vatandaş olarak yaşayabilecekleri başka ülkelere atmaya çalışıyorlar. Sadece çalıştıklarında emeklerinin karşılığını alabilmek için.
Peki üniversite mezunu olan tanıdığınız böyle kendi işinde çalışan var mı? Kaç tane var oran olarak?
Üniversite mezunu olup da kendi bölümüyle alakalı çalışan hiç yok.
Onlar kendi işlerini bulamadığı için nereler çalışıyorlar mesela? Şu an nereler çalışıyorlar?
Yani sadece bir yeğenim var, tıp mezunu doktor. Bir tek o kendi mesleğiyle alakalı çalışıyor. Onun dışında uluslararası ilişkiler mezunu olan, markette çalışan var, turizm otelcilik mezunu olup tekstilde çalışan var. Kendi işinde çalışan dediğim gibi sadece bir tek bir yeğenim var, doktor, tıp mezunu, başka da yok. Yani hiçbir bölümden mezun olan kendi bölümüyle alakalı iş bulamıyor.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Vatandaşlara TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamları hakkında ne düşündüğünü sorduk. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.